2018'de bakıyor.com'la röportaj yapmışsın. Yine 2018'de benim elimdeki notlarda bakıyor.com'la röportaj yapmışsın. 2019'da absürtdizi.com'la röportaj yapmışsın. 2018'de geriye dönelim, Tepe Taklak dergisiyle röportaj yapmışsın. Ve yine Tepe Taklak dergisiyle röportaj yapmışsın. Seninle röportaj yapan bir büyük basın kuruluşu, ya bunları küçümsediğim için değil ama konvansiyonel bir basın kuruluşu var mı? Yok. Müthiş, müthiş, müthiş. Fakat bu arada bütün bunlar olmamasına rağmen bütün konserlerin sold out. Ulan ne acayip bir durum be. Öf, hakikaten. Bu şeyle çok sevgili dostum Fergan Mirkelam da böyle olmuştu. Mesela Fergan Mirkelam hiçbir programa katılmıyordu, katılmıyordu, katılmıyordu ve herkes çok istekliydi ama hangi senelerden bahsediyor? Yani bu o günleri yaşayanların çoğu öldü. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Ve orada o zaman bir programa katıldı ve bir anda sarsıntı geçirdi. Bir anda sarsıntı geçirdi Fergan. Çünkü o kadar gözde büyütmüşlerdi ki o olmadı. Olmadı, sarsıntı geçirdi ve Fergan hakikaten çok özel bir adamsa ben çok seviyorum. Sen de sever misin?
Evet.
Evet, güzel. Aa, ilk evet'i duyduk, alkışlıyoruz. <laughs> Ay, ay. Tamam, konuşalım. Yani ve mesela orada bir şey oldu ama sen çok akıllı bir adamsın belli. Sana bunları soracağım şimdi. İlk önce biraz senden bahsedelim.
Teşekkürler.
BIP Akustik kanalında söylediğin şarkılar var. Mesela Müzik Kutusu şarkısı çok başarılı. YouTube izlenmesi 36 milyon. Yani insanların anlamadığı, görmediği büyük müzik şirketlerinin, güya büyük müzik şirketlerinin anlamadığı bir şey var. Organik olmayan bir şey. Ha, 120 milyon falan. Çocukla bir tane doğru dürüst programa katılmamış, bir tane bilindik bir kurum, çok bilindik bir kurum röportaj yapmamış. Haşırt diye 36 milyon izlenmiş. Ve şimdi bu değil. Nalan daha yeni 28 milyonda. Ha? Çok acayip.
29 oldu.
29 mu oldu?
29 oldu.
Ha, sabahları kalkıp onlara bakıyor.
Evet, bakıyorum.
1 milyon daha artmış, 1 milyon daha artmış. Vay. Çok güzelmiş. Peki. Aslında metalurji mühendisliğini kazandın. Okuyor musun orada hala?
Yani orada kaydım var hala Yıldız Teknik'te.
Tamam.
Ama gitmiyorum.
Peki senin yüzünden oraya giremeyen bir metalurji mühendisi onunla konuştun mu? Kusura bakma falan bir şeyler dedim mi ona?
Son sınıfa kadar gittim.
Ha, gittin.
Evet, son sınıfa kadar gittim.
Ne oldu peki? Sanki vakit bulunamıyor mu?
Son 7-8 dersim falan kaldı.
Tamam.
Sonra köprüden önce son çıkışta bütün hocalarım da dedi yani sen mühendislik yapma. Madem işte şarkı yazıyorsun, arkadaşlarım beğeniyor.
Evet.
Yani böyle bir şey yapabilirsin. Ben de köprüden önce son çıkıştan çıktım.
Evet. Güzel.
Hiç tanıdığım yokken, hiçbir müzikle alakalı bir torpilim tanıdığım yokken Yüzme bilmeden havuza atladım yani.
Bravo sana. Peki, ilginç şarkılarım var. Beyaz bir şarkın.
Evet.
Bizim Beyaz için yazmışsın.
<laughs> Evet.
Gerekiyordu. Benim için yazdığım bir şarkım var.
Okan bir.
Okan değil. Ağır Roman var.
Hayır, ağır roman var. Evet.
Ağır Roman.
Evet.
Ben hiçbir zaman bana olduğunu düşünmüyorum. Metin Kaçan, yani Ağır Roman'ın yazarı, Allah rahmet eylesin.
Evet. Metin Kaçan.
Metin Kaçan olarak söylüyorum kendi filmimden bahsederken de.
Evet.
Ama Gönül Davası bir şarkın, Aç Bağrını bir şarkın, Gömleğimin Cebi diye bir şarkım var.
Evet.
Ve Nalan var. Yani buradaki tabii ki bu çok etkileyici. İzlediğimiz zaman klip çok etkileyici hakikaten ve genç insanlara evet bir dakika tamam belki de beklediğiniz adam benim diyorsun gibi geldi bana, öyle mi, öyle hissediyor musun?
Yani bu kadar iddialı bir cümle kurmak istemem ilk talk show programımda.
Ne olur kursan ne olur?
<laughs>
Her haltı da çok mu ayarlıyorsun yani?
Yani yok, hiçbir şey ayarlamıyorum aslında, aynen.
Ya gir ve de tamam beklenen benim de. De.
Belki de öyledir. İnsan içinde olduğu için çok o tespiti yapamayabilir. Dışarıdan daha net gözükebilir. Belki de evet, gerçekten de amatör müzisyenlerin beklediği o adam belki de benim. Ama belki de bunu ben bilemem, içindeyim çünkü. Hikayenin içindeyim. Ve o kadar hızlı yaşanıyor ki her şey. Bunun tespitini yapacak kişi ben değilim bence. Yıllar sonra belki de bunun tespiti yapılır. Yıllar sonra deriz ki ya evet ya Emircan'mış bu. Bunu yapmış.
Evet, evet. Ben de mesela tam o kırmızı noktalı kuşaklar filan vardı. Onların hala devam ettiği dönemde geldim ama onlar bir süre sonra artık paralı kanala, yani dekoderlı kanala kaymıştı. Ben de ulusal kanallara beklenen erotik yıldızı benim diye geldim o tarihte. Ve öyle de oldum yani. Ve bunu söyledim de.
Evet.
Evet. Bak. Kimler hak ediyordu? Ama olmadı onlarınki, değil mi? Bugün Can Yaman mesela. Can Yaman'la kapışıyoruz. Evet. Kolay değil Can Yaman'la kapışmak. Ki o dövüşüyor mövüşüyor falan.
Evet.
Ben işte bugünlerde spor salonlarına devam etmeye başladım. İnşallah, değil mi? Bir gelişme var. Hafif bir gelişme. Değil mi? Evet. Peki bir şey, o eskiden olduğu gibi şeyler de yok. İmaj falan gibi şeyler de yok aslında. Öyle bahsediyorlar mı arkadaşlar filan? Saçını şöyle yap, sakalını böyle yap.
Yok ya, her şey benim kararımla oluyor. Yani işte beni yöneten kimse yok. Bağımsız bir müzisyenim.
Evet. En önemlisi o zaten, bu yüzden sordum soruyu.
Evet, yani beni yöneten birisi yok. Birisi demiyor ki Emir şunu yap, bunu yap. İşte saçımı kesmek istiyorum, kesiyorum. Sakalımı kesmek istiyorum, kesiyorum. Berbere soruyorum nasıl olsun diye. Şöyle olsun diyor. <laughs>
Berber mi bildiğimiz anlamda erkeksi berber mi, mahalle berberi gibi mi?
Gerçek bir berber.
Yani aslında kuaför, yani kadınlarla ilgili bir şey değil.
Evet, gerçek berber.
Yok.
Berber ya şey, kral şey açık.
Berber, berber. Berber ulan işte, berber.
İşte <laughs> müzik kanalı açık.
Evet. Peki. Müzik kanalı açık. Aa, çok güzel.
Ya, müzik kanalı açık işte orada, evet yani tıraş.
Tam bildiğimiz berber. Evet. Hakikaten.
Benim çok sevdiğim bir berberi kaybettik. Ben onun için berbere değil, kadın kuaförüne gidiyorum. Onu kaybettiğim için. Evet, teşekkür ederiz.
Başın sağ olsun.
Peki. Bu röportajlarda diyorsun ki şu biraz problemli bir cümle. Konserlerde duyguların arşa değdiği anları yaşamak çok güzel.
Evet.
Çok güzel tarif etmiş. Konserde duygular arşa değiyor. Yani demek ki o sırada bir adrenalin var. Büyük bir adrenalin değil mi?
Tabii adrenalin de var.
Sonra oradan diyorsun ki ama eve gidip yastığa başımı koyuyorum. Niye?
Niye? Koymayayım.
Konserde çalıyorsun ve sonra eve gidip yastığa başını mı koyuyorsun?
Evet. Yani kaç yılında o röportajı verdiğimi hatırlamıyorum ama absürt dizi ya.
2019'da yeni absürtdizi.com'a, yani 2019'da şarkı söylüyorsun, sonra eve gidip yastığa başını mı koyuyorsun?
Aha. Cümlenin devamı,
Sabah kalktığında annen sefer tasını, beslenme çantanı hazırlıyor ve seni okula mı gönderiyor? Bu nasıl bir hayat? Bir yanlışlık var.
yalnız yaşıyorum. Konserden çıkıp
Eve gidip yastığa başını mı koyuyorsun?
yani konser Kadıköy'deyse eve gidiyorum. Başka bir şehirdeyse otele gidiyorum.
Sonra devam ediyor cümle.
Evet, işte devamında ne diyorum acaba?
Devamı çok çılgın.
<laughs> Bakalım.
Evet. Evde kendine Türk kahvesi çay yapan Emir'e dönüyorum.
<laughs> Harbiden şeymiş abi.
Bu ne ya? Hakikaten bu musun? Bu musun?
Ya şöyle, röportaj verirken işte orada kuliste bir röportajdı yanlış hatırlamıyorsam. Yani orada soru şeydi galiba işte. Sahnedeki Emir'le evdeki Emir arasındaki fark diye bir şey sordular. Soru da çok zor bir soru bence. Çünkü yani ben <laughs> yani yine benim işte yani işte sahnedeki adam da evdeki adam da aynı adam yani zaten işte sahnelerimizde öyle aman aman inanılmaz işte görsel şovlar ve işte beni böyle ilahlaştıran bir durum yok.
Yok, hayır, yapmıyorsun.
Normal işte zaten evinde o bestesini yapan çocuk var sahnede de. Hani onu anlatmak istemişimdir yani orada. Ya ona dönüyorum işte yani. Sonunda eve gidiyoruz yani.
Ben bunu istemiyorum genç insanlarla ilgili.
O adamız yani.
Ben Mick Jagger gibi konuşmanızı istiyorum. David Bowie gibi konuşmanızı istiyorum. Başka insanlar hiç Mick Jagger röportajı okuyabilir misin? Sahnede böyle hopluyorum, zıplıyorum. Eve gittiğimde bir an önce başımı yastığa koyuyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle demek istemiyorum orada Okan abi.
Değil mi? Ya böyle bir hayatın yok değil mi gerçekten? Yoksa üzüleceğim.
Normal bir hayatım var.
Normal bir hayat nedir ya? Hepimizin hayatı normal. Herkesin hayatı normal.
Yani işte çok toplum tarafından wow denilecek bir hayatım yok şu an.
Ama toplum hiçbir şeye wow demiyor. Toplum zaten sanatçıları aştı.
Evet.
Aştı.
Evet açtı.
Bambaşka şeyler oluyor.
Aynen.
Ben bir yerlere eskiden bir yere gittiğimde, bir kulübe mulübe falan gittiğimde o buraları şimdi azdıracak çılgın adam geldi <laughs> diyorlardı. Şimdi gittiğimde beni arkadan dehliyorlar. Okan Bey sizin görmekten hoşlanmayacağınız şeyler olacak falan filan diye dehliyorlar beni.
Evet. Aynen.
Toplum bambaşka bir yerde.
Evet.
Toplum bizi aştı.
O yüzden algılar değişti, her şey değişti.
Bizimle alakası yok.
Evet, buna katılıyorum kesinlikle.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle. Yani insanlar çok şey istemiyor.
Yani
Çok büyüklenen ve işte böyle tanrısallaştırılan sanatçıları dinlemiyorlar artık. Umurlarında değil yani.
bu çoğunlukla o havuç çıktığı için öyle oldu bir tane.
O geçildi.
Amerikalılar da bizim yalına benzeyen bir tip çıktı. Ed Sheeran.
Evet şöyle.
Yalının kızıl saçlısı. Hep söylüyorum, dünya müziğini bir çıkmaz sokağa soktu. Kimse oradan geri çıkamıyor. Çok fena o çocuk. O çocuk rötarde, biliyor musun? Şey, hakikaten yani fena o çocuk. Tedaviye ihtiyacı var. Ve o çocuğun soktuğu yerden çıkamıyoruz. Çok fena. Biraz çılgınlık da lazım. Öyle oldu hani şey, oduncu gömleği heber heber.
Evet.
Peki diyorsun ki yaptığım şarkıları dinlerken gururlanırım. Bir parçayı bitirdiğimde gurur hissini yaşamıyorsam onu yayınlamam.
Evet.
Çok güzel bu.
Evet. Yani yaptığım işi gururla sunabiliyorsam, evet ya ben bunu yaptım diye sunabiliyorsam, içi işte ya beni tatmin ediyorsa, müziği de sözü de beni tatmin ediyorsa onu sunarım. Ama ya işte yazdık bunu da ya işte hit olsun, şöyle olsun, böyle olsun, dinlensin. Bunu yayınladığım zaman yani bir kişilik çatışması yani.
Evet. Peki müzik hayatımda pürüzler oldu dediğin, mesela şöyle devam ediyorsun.
Kendin olamıyorsun.
Gitarımı yere atmıştım.
Ha, ha.
Dediğim gibi sanat üretmek çileli bir iş.
Evet.
Çok keyifle sanat ürettiğinizde kimseyi mutlu edemezsiniz.
Çok iddialı konuşmuşum.
Vallahi bak gösterebilirim.
Kimseyi mutlu edemezsin.
Evet.
Yani
Siz acı çekmelisiniz ki.
ha evet, birilerini mutlu edebilirsiniz.
Onun için söylüyorsun. Ne kadar acı çekerseniz o kadar etkileyici olur. Acı çekiyor musun yani? Bunlarda var mı? Acı var mı?
Şöyle, orada şunu anlatmak istiyorum.
Bir Reha Muhtar sorusudur. Acı var mı?
Sanat üretirken çile bazen çok büyük olduğunda ortaya çıkan ürün de çok etkileyici olabiliyor o oranda.
Hı hı. Doğru.
Yani işte çok kolaylıkla yapılan bir beste, işte hemen 10 dakikada yapılan bir beste bazen çok çala kalem olabiliyor. Bazen yıllarca uğraştığın uğraştığın bir beste senin başyapıtın olabiliyor.
Hı.
Ondan bahsetmek istemişimdir orada.
Nalan ne kadar bir sürede çıktı?
Nalan ne kadar bir sürede çıktı? Yani 2 haftası var en az. Sözü ve müziği tamamen bitmesi.
Ben buna katılmıyorum. Uzun yıllar uğraşılan bestelerin çok iyi besteler olduğunu hiç düşünmüyorum. Genelde bütün şeyler, başyapıtlar dediğimiz işler genelde bir birikimin sonucu olarak evet ama kısa sürede çıkıyor.
Doğrudur.
Doğrudur.
Kısa sürede çıkıyor. Peki nasıl tepkiler alıyorsun sokakta ya da çaldığın yerlerde? Konserlerin dolu dolu gittiği için söylüyorum. Yani en çok duyduğun, bugünlerde en çok duyduğun şey ne? Seni tarif etmeye çalışıyorlardır. Seven arkadaşlar, beğenen arkadaşlar seni tarif ediyordur.
Evet.
Yani genelde çünkü beğendiğimiz zaman tarif etmeye çalışırız.
Bir tarz belirlemeye çalışırız.
Deriz ki çok iyi, şusu güzel, busu güzel.
Yani bir tarz belirlemeye çalışılıyor genelde. Ne tarz yapıyorsun? İşte bu tarzın adı ne? Nasıl bir şey yapıyorsun? Kendini nasıl tanımlıyorsun? Falan diye soruluyor. Onun dışında güzel tepkiler alıyoruz konserlerde, sokaklarda. Yani işte Kadıköy'de önceden gezerdim sokakta ilk müzik kutusu zamanları. İşte bir kişi benimle fotoğraf çekildiğinde, "Aa evet ya, benimle fotoğraf çekildi" yani işte bunun gururunu yaşıyordum.
Ya. Güzel.
Şimdi de güzel bir gurur. Ama mesela çok kalabalık bir kafeye artık girdiğimde çok rahat yemek yiyemiyorum. Ya da işte çok rahat kahve içemiyorum. Niye? İnsanlar üstüne mi çullanıyor? Hayır. Ama birisi,
Gözleri mi üzerinde hissediyorsun?
ya evet, birisi bakarken o yemeği yemek çok kolay olmuyor. Ya biraz daha tenha kafelere gitmeye çalışıyorum. Yani çalışıyorum dedim. İşte tenha bir kafeye gittiğimde daha rahat yemek yiyorum. Sanki bana kimse bakmıyormuş gibi hissediyorum. Daha boş bir kafede.
Güzel. Peki nasıl şarkıların olmasını istiyorsun? Yani insanlar sarsılsın mı istiyorsun? Çok mu duygulansınlar istiyorsun?
Ya çok samimi olarak o hissi karşıya geçirebilmek istiyorum. Bu da zor şarkı yazarken. Çünkü sonuçta yani konuşur gibi şarkı yapamıyorsun. Bir şekilde şarkı formuna oturtmak lazım o muhabbeti. Arkadaşına o muhabbeti anlatmak çok samimidir. Mesela işte Okan abi ya ben işte bir mesele yaşadım, bir sorun yaşadım. Böyle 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 diye anlatmak çok kolay. Ama bunu bir şarkıya dönüştürmek samimiyetten çalabiliyor bazen. Yani daha o samimiyetin en az çalındığı formda işler yapmak isterim. Ona çalışıyorum, ona çabalıyorum.
Aslında şeyi çok merak ediyorum. Bir konserini çok merak ediyorum.
Hı hı.
Ve gelip izlemek istiyorum.
Hı hı.
Ne oluyor acaba konserde?
Bekleriz.
Yani çünkü bu kadar dolduğuna, bu kadar insanlar hani ayıla bayıla gittiklerine göre.
En yakın zamanda.
Tabii şunu da hissediyorsun değil mi? Yani aslında her çağın, her neslin
Hı hı.
kendi adamı var. Kendi kadını var.
Evet.
Kendi tuttuğu bir adam var. Onunla arkadaşlık ediyor. Onunla çağdaş olmaktan dolayı çok mutlu.
Evet.
Yani bu işte diyelim ki Woodstock'ta Crosby, Stills, Nash Young'la arkadaşlık ediyordu. Şimdi burada seninle arkadaşlık ediyor. O 1960'ların sonuydu. Şimdi 2010'ların sonunda. Yani dolayısıyla insanlar beraber büyümek istiyorlar.
Evet.
Sanatçılarla beraber büyümek, aynı dili konuşmak ve aynı zamanın dertlerini konuşmak istiyorlar ve kendi adamını tutuyor.
Evet.
Yani ben bundan eminim.
Evet, kendi adamını görmek istiyor. Aynen.
Yani genç insanların kendi adamlarını tuttuğundan, eskilere de biraz saygı tükürdüklerinden çok eminim. Ve bununla o kadar eminim ki.
Evet.
Çünkü öyle bir genç adamdım. Saygılı bir çocuktum. Ama ve şeydim yani, her şeyi öğrenmeye çalışıyordum. Her şeyi belki çok geçmişte çok eski birisine de saygı duyarsın. Gidip 17. yüzyıldan bir yazara da saygı duyarsın. 18. yüzyıldan bir yazara da saygı duyarsın. 19. yüzyıldan bir müzisyene saygı duyarsın falan filan. Ama bir de beraber büyüdüğün arkadaşlarım var ya, onlar seninle aynı meseleleri paylaşıyorlar. Bu açıdan aslında sorun yok. Neden sorun yok? Çünkü zaten diğer müzisyenler ölecek. Ve birilerinin müzik yapmaya devam etmesi gerekiyor. Hiçbir toplum şöyle düşünemez. Bu eskiler o kadar iyiydi ki bunlar ölünce size müzik yapmayı yasaklıyoruz diyecek hali yok kimsenin. Evet. Dolayısıyla yeni adamlar gelecek. Bu yenilerle rekabet. Eskilerle değil. Çoğu genç insan bunu yanlış anlıyor. Yani sanki eskilerle rekabet ediliyormuş gibi. Eskilerle rekabet etmeye gerek yok. Tamamen yeniler, yeni arkadaşlar. Yeni bir şey geldiği zaman yeni arkadaş. Kim var böyle yeni?
Ezel var.
Hip hop dünyası.
Evet.
Başka.
İşte Ben Fero var.
Hip hop dünyası.
Yüz yüzeyken konuşuruz var. Adamlar var.
Ha, güzel. Adamlar var.
Evet.
Hmm. Büyük Ev Ablukada.
Büyük Ev Ablukada var.
Ben bayılıyorum onlara.
Evet, ben çok seviyorum.
Hmm. Yani.
Yani işte alternatif bir dünya var. Alternatif diye başlayan.
Onlar nasıl, daha mı entelektüel buluyorsun onları kendine göre? Sen de o kadar entelektüel bir yere konumlanmak istiyor musun?
Yine işte...
Entelektüel tırnak içinde söylüyorum. Yani sözleriyle Kenan Doğulu'dan ve Tarkan'dan başka şeyler söyleyen adamları kastediyorum.
Evet.
Yani entelektüelliği bu kadar genişletiyorum.
Evet. Evet.
Sakın yanlış anlaşılmasın.
Ben de 90'ların popundan farklı bir şeyler söylüyorum.
Evet, lütfen yani lütfen.
Yani biz ilk 2010'un dilini kullanıyoruz.
Öpmelerinden sıkıldık bizi.
Evet. Yani sadece aşk şarkısı yapmıyorum.
Ya çok öptüler yani.
Yangınlı şiiri de yazıyorum.
Evet, bravo.
Franco diye şarkım da var. Sadece aşk temalı.
Nasıl Franco'nun sözleri, söylesene bana.
Salla bin ara sarhoşların ağzından, özgürlük geçsin boğazımızdan. Aman örülse de duvar aramıza, sesimiz duyuluyor ardından. Şarkılar söyle bir çingeneden doğaya, uyan dünya, aç hadi gözlerinin kırlarını bu bahara.
Bravo!
Evet. Evet, şarkılarında seksle ilgili şeyler yok mu?
Seksle ilgili şeyler yok şu an.
Evet, olduğu zaman da herhalde farklı bir şey söylersin.
Olur ya, olan duyguyu en samimi, en saf haliyle anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Evet, ben çok istiyorum birisi de biraz yani.
Seksten bahsetsin.
Evet.
Olur yani bir gün
Yani hayır, seksten bahsetsin değil. Eskilerin hepsi seksten bahsediyorlardı. Bizim salakların, bir sonraki neslin anlamadığı bu. Eskiler seksten o kadar çok bahsediyorlardı ki. Yani o mehtaba çıkmalar, şurada bunda ağaçların altı, baharla dallar bilmem ne falan filan. Onların hepsi seksti. O seksti. O seksti. Yani o seksti. Seks sadece böyle şeyde olan puf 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 değil yani, şey kedi köpek meselesi değil. Seks hepsi. Ama müthiş bir nezaket, müthiş bir zamanın ruhunu taşıyan şarkılardı. Hepsi zamanın ruhu. Sen şimdi onun önüne mi geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Bak bu Franco'da öyle bir şey var. Yani daha mı ileri gittin? Oradan mı bakıyorsun bize? Nasıl düşünüyorsun?
Franco bir özgürlük şarkısı.
Tabii anlaşılıyor canım. Evet.
İsmini Franco koymamın sebebi İspanya İç Savaşı'nda ilhamla yazdığım bir şarkı bu.
Sen İspanya İç Savaşı'ndan ilham alıyorsun. Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Evet.
Onun için zaten.
Evet, tabii.
Ne alakan var senin İspanya İç Savaşı'yla?
İspanya İç Savaşı bütün dünya sosyolojisi için çok önemli bir olay.
Okuyorsun çünkü ve ilham alıyorsun.
Yani Franco
İyi. Beklenen adam gelmiş olabilir ha. Ciddi söylüyorum. Yani öyle bir şey olmuş olabilir. Evet. Ben öyle bakıyorum konuya.
ya biz şimdi bizim nesil bence bu işte hep aynı şarkı sözlerinden, aynı edebiyattan sıkıldık. Biraz farklı bir şeyler. Aslında her nesil bir önceki edebiyattan sıkıldığı için yeni bir şeyler doğurmaya çalışıyor.